Bizim toplumda hani kapalı e, bir kutu aslında. Yani bazen ayıp diye, bazen günah diye e, konuşmadığımız ama hepimizin bilgi sahibi olduğu, e, çoğunlukla da yanlış yerlerden yanlış şekilde öğrenerek e, yaşamaya çalıştığımız bir alan. E, hani meşhur bir laf vardır, Galatı meşhur fesih Mensur'dan evladır diye. Hani doğru bilinen e, yanlış e, yan, asıl doğrunun kendisinden daha evladır ama bu bazı alanlar için geçerli değil maalesef. Yani e, bu- mesela cinsellikteki bir Galatı meşhur bizim ilişkimizi kökten sarsabilir, yıkabilir. Yani e, biz onu öyle biliyoruzdur ama yanlıştır. Toplum onu doğru biliyordur. Bize de öyle e, aktarılmıştır ama yanlıştır. Biz bu yanlışı yıllarca uygula uygula uygula, yani iletişim ya bir yerde, ilişki ya bir yerde e, kopar gider, gidebilir ya da e, çiftler memnun olmadan böyle e, bir ilişkiyi düşe kalka e, gayrimemnun bir şekilde devam ettirebilirler. E, bu da e, ilişkilerinden e, lezzet almayı e, maalesef e, mümkün hale getirmez. O yüzden aslında e, bu konuları da biraz hani e, erkeklerle ayrı konuşalım ki biraz daha rahat konuşalım, rahat sorsunlar, rahat açılsınlar. Kadınlarla ayrı konuşalım ki hani daha rahat olsun diye bu şekilde de düşündük aslında. Ben de kısaca oraya temas etmiş olayım.